Hayat bize verilen, elimize verilen bir miktar para gibi. Biz bu parayı nasıl değerlendirirsek, elimizdekine har vurup harman savurmazsak, yaşlandığımızda da o paradan bize bir miktar kalıyor. Yaşlılığımızda da harcayabileceğimiz paralarımız kalıyor. Bir de bu parayı zamanında iyi değerlendirirsek, yaşlandığımız zaman daha rahat yaşayabiliriz. Aynen bunun gibi cildimiz de bize verilen belli bir miktar nimet diyelim. Bu nimeti biz olabildiğince iyi değerlendirirsek, ona yatırım yaparsak, yaşlandığımız zaman da bizim cildimiz daha sağlıklı, diğer yaşıtlarımıza göre daha iyi görünüyor. Ama biz sigara içersek, alkol kullanırsak, sağlıklı beslenmezsek, e, spor yapmazsak, uykumuza dikkat etmezsek bizim cildimiz erkenden yaşlanmaya başlıyor. Bunun için bunların hepsi bir bütün. Hepsini bir bütün olarak değerlendirmek lazım. Hem masaj yapmalıyız, hem yüz yogası yapmalıyız, hem sağlıklı beslenmeliyiz, ee, uykumuza dikkat etmeliyiz, alkol ve sigara almamalıyız. Bunlar da bizim kendimize yaptığımız yatırımlar. Kendinize yatırım yaptığınız için hepinizi kutluyorum ben. Hepinize kolaylıklar diliyorum.